Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bayramın ikinci günü, hepinizin bayramı mübarek olsun. Yorucu bir Ramazan'ın ardından yine tariflere devam ediyoruz. Bugün sizlere tam tutan bir kadayıf tarifi vereceğim. Önce şerbetini yapalım. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı suyla bir parça limon atacağım içerisine, birkaç dilim kadar. Yaklaşık sadece 5 dakika kadar kaynatıp ocaktan alacağım, soğumaya bırakacağım. 250 gram kadar kadayıf var elimde arkadaşlar. Yaş kadayıf var elimde. Kadayıfımızı bu şekilde biraz açalım. Topak topak olmasın. Bulunduğunuz şehirlerde taze kadayıf bulabiliyorsanız ne kadar şanslısınız. Yani ben çok fazla bulamıyorum. O yüzden paket kadayıf almak zorunda kalıyorum. O da istediğim gibi olmuyor. Ama bu tarif çok güzel oluyor. Tam tutuyor. Tam ölçüsü çok güzel. Tadı çok güzel. Mutlaka kadayıfı tutturamayan arkadaşlar için gerçekten çok iyi olacağını düşünüyorum. Kadayıflarımı bu şekilde ayıkladıktan sonra üzerine 100 gram kadar eritmiş olduğum tereyağım var. Tereyağımı üzerine gezdiriyorum. Arkadaşlar kadayıf biraz bol yağ sever. Kadayıfı yağsız yaparsanız lezzeti de güzel olmaz. Kadayıf biraz yağlı olması gerekiyor. Şimdi bunu iyice birbirine yedirerek, bir de parça parça kopararak, ayıklayarak bu şekilde birbirinden ayırarak iyice yağımızı yediriyoruz kadayıfımıza. Yedirdikten sonra iyice elimizde de açacağım arkadaşlar. Bıçakla kesmiyorum. Elimle küçültebildiğim kadar bu şekilde küçülteceğim. Bir tane borcamım var elimde. Çok büyük bir borcam değil. Dikdörtgen borcamların küçük bir boyu. Kadayıfımın yarısını alt kısmına seriyorum. Her yerine düzgün eşit olacak şekilde serelim. Evet, şöyle bir bastırdıktan sonra üzerine orta kısmına istediğinizi koyabilirsiniz. Ceviz, fındık, fıstık. Hangisini arzu ederseniz koyabilirsiniz. Ben fındık koyacağım. İri dövülmüş, öğütülmüş bolca bir fındık serelim. Fındığın iri öğütülmüşü de çok lezzetli oluyor. Yani ağızda da diri diri geliyor. Çok daha farklı güzel bir lezzet oluyor. Geri kalan kadayıfımızı da üzerine ekleyelim. Her yerine eşit olacak şekilde yine aynı.
Ramazan bayağı yorucu geçti arkadaşlar. Benim siparişlerim çok yoğundu. O yüzden çok fazla sorularınıza da bakamadım, dönemedim. İnşallah Ramazan'ın bitmesiyle birlikte biraz daha yoğunluk azalacak, yorgunluklarımız da gidecektir inşallah. Bundan sonra daha çok sık döneceğim size, cevap vereceğim sorularınıza. Gerçekten 3 saat uykuyla bütün Ramazan'ı geçirmiş oldum. Yani çok zor bir Ramazan'dı benim için de. Evet, 175 derecede fırına gönderdim kadayıfımı. Başka üzerine daha bir şey koymadan bu şekilde nar gibi kızarana kadar bıraktım. Kızardıktan sonra da soğuk olan şerbetimizi ılık tatlımızın üzerine döktüm. Şerbetimiz soğuk olacak, tatlımız ılık olacak. Evet, kadayıfımızın son hali bu arkadaşlar. Hem üstü çıtır çıtır, içi bol şerbetli, çok güzel bir tarif. Yeni tariflerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.